I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Xavier var. Artık Xavier diye mi okunuyor, Xavier mı deniliyor bilmiyorum. Herkes farklı bir şey söylüyor. Ben Xavi diyorum mesela buna. Xavi diyorsam bilin ki Xavier'den bahsediyorum. Javier diyen var. O kendini şu an çok iyi biliyor. Yüzü gülüyordur muhtemelen. Ben yine de Xavi diyeceğim. Elimizde Xavi var kardeşim. Ee, karşı takımın çok güzel pikleri var. Bizim takım onlara göre bir tık daha sakat pikler var. üç tane bireysel e, C C atabilecek kahramanımız var. Onlarda e, büyük bir alana C C atabilecek kahraman da var. Sağlam fight hero'ları da var. Alan hasarı vuracak kahramanlar da var. Bize göre daha güçlüler. O yüzden çok dikkatli bir maç göstermemiz gerekiyor. Bakacağız. Geri oynayacağız. Bir kar sopası falan da lazım. Çünkü bayağı bir fokus yer gibiyiz. Grock fiske ulti atsa, Lancelot kayarak gelse falan filan bir sürü dert var. Aynen duvar atmış midin geç gelmesi için. Böylece midi geride tutuyor. Ama bir tık hesaplamayı yanlış yapmış çünkü normalde daha geride kalması lazım minyonların. Tamam ya, alacağımızı aldık, sıkıntı yok. Mavi maviyi almışlar. Aşağı doğru bir gidelim bakalım. Çok önde oynuyor. Hayırdır? O ne lan? Çok güzel. Helal. Hadi bu da, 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 hadi bu da. Vur lan, vur lan, vur lan. Güzel. Başarılı bir gank. Başarılı skorlar. Hadi bu da hediyem olsun. Hop kardeşim. Çok güzel. Aşağıda güzel bir hamle yaptık. İyi oldu bu. Desteği. Herkes paydan, herkes pastadan pay almış. Gayet iyi. Ben birazcık pastadan fazla koparmışım. <laughs> Yarısını ben yemişim pastanın. iki sıfır iki. Geri oynayacağız arkadaşlar. Xavier sonuçta ta anasının nikahına kadar şey atabiliyor. Beceri atabiliyor. Harikasınız. Kaja'dan beklemediğim ama bir o kadar da güzel bir hamle geldi.
Kanka manam yok. Kaldım dımdızlak. Kader saati bittikten sonra seri bir şekilde kitap almam lazım. Kitapsız olmayacak gibi. Düşman kayıp arkadaşlar. Son kalan manamı alta ulti atmak için kullanabilirim. Geri çıktılar, güzel. Galiba çekti ama Grok Q bastı. Yanlış görmediysem öyle bir şeyler oldu orada. Az canları görmeye çalışıyorum. Görürsem vereceğim ultiyi. Çok güzel. Harita takibi önemli arkadaşlar. Devamlı haritayı takip etmeniz lazım bu kardeşimizi oynarken. Mana yok. Aşağı giderdim ama maalesef. Manasızım. Dımdızlağım. Mahvolmuşum, yıkılmışım. Mon çatak diyor. Bizim Saber'ın farmı çok az ya. Yani bilmiyorum. Lancelot'un da gerçi bayağı bir düştü ama. Çok güzelsiniz. Gerek bile kalmadı ultime. Geldim desteğe. Çekebilirsem birini. Bu arada takımda Kaja olması güven veriyor ve Franco olması ve Saber olması. Üçü de böyle rakipleri tutabilecek pikler ya. Bayağı hoş yani. Düşman kayıp atalım. Aşağıya bir suikast girişiminde bulunabilirler çünkü.
Initiate retreat. Request backup.
Enemy missing.
Initiate retreat. Ally has been slain. Slain.
İyi de vurdum oraya. Daha da bir şey yapamadık.
Your team destroyed a turret.
Abi benim bu kadar öne geçirdiğim oyunu, bu kadar desteklediğim yeri nasıl kaybedebiliyorlar ya? Gerçekten anlamıyorum. Yani iyilik yaramıyor. Vallahi yaramıyor. En iyisi gideceksin midde böyle oturacaksın midin tahtına. Ne sağa gideceksin ne sola gideceksin. Sadece oyunu tutacaksın. Bunu istiyorlar. Çünkü gittiğin zaman, öne geçirdiğin zaman bir yerlere oynuyor, bir yerlere kalkıyor bunların. Ben önde başladım. Yok good game atmalar bilmem ne, maçı satıyorlar. Yapamazsınız abi böyle bir şey. sıfır iki başlattığımız adam farmlaması, Saber'ın aksine değişik değişik hareketler yapması, daha çok geri düşmesi çok saçma geliyor bana. Vallahi saçma geliyor. Önde başladın, garanti oyna işte daha bu zor bir şey değil ki. Ne güzel sağ solu her yeri desteklemişim işte. Bozma bunu.
Ult is ready. Request backup.
Verdim ultiyi onu.
Has been slain. Excellent work.
Güzel de midi tutmazsam Lancelot gelip açabilir. Güzel bak. Böyle koordine oynayın işte. Kötü ulti attım ama güzel. Saf basınca istediğim yere gitmedi. Şimdi arkadaşlar bir tane job alalım. Hem bekleme süresi. Gerçi bekleme süresine ihtiyacımız yoktu. Yine de alalım. İyi vuruyor job'la.
Ult is not ready. Ult is ready.
Güzel. Tek atmaya başladı bu çocuk ya. Tuttuğunu koparır artık. Bu arada midi açacağım burada.
Slain. Our turret is under attack.
Üstte de bir ulti yollarım.
Our turret has been destroyed. Battle spell in cooldown. Ult is not ready. You destroyed a turret. Launch attack.
Güzel. Lesley de vuruyor.
Ult is not ready.
Hadi bakalım. Alttan da bir kule açarsak güzel olacak. Ben bir daha açtım. Kritik noktayı hallettim. Mid kulesi çok önemli biliyorsunuz. Açtığınız zaman oyun bayağı bir lehinize dönüyor. Görüş avantajı falan kazanıyorsunuz.
Battle spell in cooldown. Gather up the Lord! Enemy has been slain. Good game. Good game. Ult is ready. Initiate retreat. An enemy.
Hadi! Güzel. <laughs> Mal ettim adamı. <laughs> Kestin onu. Nice. <laughs> Ay ay. Ee, neden base atmadı bu?
Ult is not ready.
Güzel tuttum. Onu alırım ben, alırım.
Slain. Ally has been
Okey. Ölmüyor lan adam. Şey almış. Hmm. Has'ın pençelerini almış. Set bakalım şunları. Şimdi karşıya bakıyoruz. Grok parlak zırh almış. Ekstra bir tank var mı? Yok. O yüzden kristal alıyoruz. Birazcık büyünü, büyümüzü arttıralım. Sonrasında baktık böyle tankileşiyorlar artık. Joy da alıyor, Lancelot da alıyor bir şeyler. Midaslar, Midaslar falan filan artınca bir tane adalet çıkacağız. Veya bir tane kar sopası çıkacağız. Bir şeyler çıkacağız. Ama şu an kristal şart. Hatta kristali geç, akıllı asa yapayım. Son item kristal alalım. Garanti olsun, hepsine vuralım hasarı. Beni tribe sokan bir hero var karşıda, o da Joy. Geliyor üstüme, bir şey de yapamıyoruz zaten. C C yemiyor.
You have slain an enemy. Excellent work.
Saldır ona, saldır, onun fiskesi yok.
Team destroyed a turret.
Abi. <laughs> Delireceğim şimdi ya. Hiçbir şey yapamadım ha. Elim kolum bağlandığı zaman çok sinir oluyorum ben. Aferin. Kayon'a da bir tane. Çok güzel. Bayağı önde ya. Grok'u da keser bunun üstüne ama gelirler. Aferin lan, böyle böyle, böyle şaşırt işte kardeşim beni. Sen yeter ki oyna şaşırt. Ben mors olmaya lazım, razıyım. Şurada bu arada oynardık orayı da. Grok işte duvar at, kaçamadım. Artı bir de şey yapıyor ya, Louis topluyor ortaya. Şey demedik.
Ult is ready. Ult is ready. Turret is under attack. Kill.
Oynarız gibi ama.
Destroy the turret. Battle spell in cooldown. Attack the Lord. Ult is not ready.
Ah be oğlum, denemeseydin keşke.
Enemy has been slain. Ult is not ready. Not ready.
Aha yakalandı oraya ama.
Ult is not ready.
Çok güzel.
Enemy. Good game. Good game. Good game.
Çok vurdum ona. Oğlum lan Louis'nin canı çok az ha.
Initiate retreat.
Orası yok. Orada kimse yok.
Understood.
Kanka bunu bana salsana be. Oğlum şu Akdeniz'i bir alamadık ya la. Buralara bir yerlere Louis ışınlanır. Lord Vakti.
Ult is not ready.
O yüzden burayı itersek şu an çok katkısı olacak. Görüş falan yanlışlıkla verebilirler çünkü minyondan. Bam. Kanser hero ya. Kimse tutamıyor baksana.
Çok vuruyorum da aşırı can çalıyor Beatrix. Gördünüz değil mi? Vurdum böyle aşağı yukarı yüzde kırk can falan attım. Geri çaldı onu. Bu arada ben bir şunu alayım arkadaşlar. Bunlar baya şey olmaya başladı ya. Joy baya bir kanserlemeye başladı. Kar sopasını alalım, en azından şey olur. Üstümüze geldiğinde bir kar sopası basarız. O ara Kaja Franco herhalde ulti atar ona. Gençler. Hadi alakla. Şuraya bir bakacağım. Loi'nin nerede olduğunu kestiremiyorum şu an. Tamam, güzel. Öldü. Tuttum. Ne gerisi oğlum? Allah Allah. Oğlum toksiklik yapmayın la. Şöyle şeyleri sevmem hiç. Bu arada ben yine vazgeçtim. Şuna döneceğim. Daha fazla hasar lazım. Çok güzelsin. Kankiler bitsin artık maç ya. Uzadıkça uzuyor.
Vurdum ona. Çok güzelsin.
Good game, good game. Your team destroyed a turret.
Onu yapmasaydın keşke ya. Birazcık hoş olmadı. Lord geliyordu. En azından midden inhibitör açmış olduk. Tek gidersem şey olacak. Oğlum ellerim terledi ya. Soğut biraz robot. Vallahi ellerim terledi ya.
Ally has been slain. Enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Kim aldı kilo? Aa, Lord alınmamış da.
Initiate retreat. Sorry.
A D C'lerine bir koydum, şaft kaydı.
Wait for me. Good game. Request backup. Attack the Lord. Attack the Lord. Request backup. Attack the Lord. Initiate retreat.
Ben aldım, güzel.
Ally has slain Lord.
Of, aklım gitti, aklım gitti, aklım gitti. Kankam gelemiyorum, hiçbir şeyim yok.
Request backup. Monster kill.
Güzel.
Request back attack.
Request backup. Launch attack. Your team destroyed a turret.
Kaybol. Adamı yerim kardeşim, yerim yerim. Ne o tipile ettim orayı be. Güzel.
Victory!
Allah kazandığımıza sevindim ya. M V P'mizi almışız. on beş üç yirmi bir oynamışız. Gayet güzeldi arkadaşlar. Normalde büyücü oynamam. Büyücü doğrusu pek sevmediğim bir rol. Ama oynadığım zaman da hakkını verdiğimi düşünüyorum. yüzde otuz beş hasar atmışız. yüzde yetmiş üç fight oranımız var. Yerli yerinde oynadık. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel maçtı. Buraya kadar geldiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.